Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na kanalıma hoş geldiniz. Bugün çıtır çıtır yapımı çok kolay harika bir çörek hazırladım. İnanılmaz lezzetli oldu. Tüm detaylarını sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kasesinin içerisine 1,5 su bardağı ılık su, 1 çay bardağı yoğurt ilave ettim. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 1 paket kabartma tozu ve 1 yemek kaşığı elma sirkesi ilave ediyorum. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Karıştırdıktan sonra ununu ekleyeceğim. Tarifim için toplamda 5 su bardağı un kullandım. Unu eklerken üzerine 1 tatlı kaşığı dolusu tuz ilave ediyorum. Unu lütfen kontrollü ekleyelim. Eksik veya fazla un eklemesi yapabiliriz. Ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. İlerleyen dakikalarda sizlere hamurun yumuşaklığını ve kıvamını da yakından göstermiş olacağım. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü her evde bulunan standart 200 mg su bardağı ölçüsü. Yine çay bardağı ölçüsü ise 125 mg. Ve şimdi unun tamamını ilave ettim. Spatula içerisinden aldıktan sonra elimle yoğurmaya başlayacağım. Kase temizlenene kadar, hamur elimizi bırakana kadar yoğurmaya devam edelim. Ortalama 4-5 dakika boyunca hamuru yoğurmaya devam edeceğim. Hamurun özleşmesi gerekiyor kolaylıkla açabilmek için. Dakikalardır hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Yumuşaklığını ve kıvamını sizler de görüyorsunuz. Kase temizlendi. Hamur artık elimi bıraktı. Toparladıktan sonra masanın üzerine alıyorum. Birkaç saniye boyunca daha hamuru masanın üzerinde toparlamaya devam ediyorum. Ardından beze haline getireceğim. Ve şimdi hamuru toplamda 8 eşit parçaya bölüyorum. Sonrasında yuvarlayarak beze haline getiriyorum. Bezeleme işleminde bezelerin aynı büyüklükte olmasına özen gösteriyorum. Bezeleme işlemini tamamladıktan sonra bezelerin üzerine streçle veya bezle örtelim. 15 dakika boyunca dinlendirelim kolaylıkla açabilmek için.
Bezeler bir köşede dinlenirken ben iç harcını hazırlamaya geçiyorum. Çökelek peyniri ve maydanoz kullandım. Sizler burada dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Yarım demet ince kıyılmış maydanoz ve bir kase çökelek peynirini karıştırıp bir köşeye kaldırdım. 15 dakika boyunca dinlenen bezeleri şimdi açma işlemine başlıyorum. Bezin altına ve üstüne bolca un serptim. Önce oklava ile döndürerek büyütüyorum. Ardından oklavaya sarıyorum. Büyütmeye devam edeceğim. Bu arada yufka açmanın en önemli detaylarından bir tanesi başta kullanmış olduğumuz un. Neredeyse her videomda da belirtiyorum. Başta bol miktarda un kullanırsak sonrasında un kullanma gereği duymayacaksınız. Çünkü ilk başta kullanmış olduğumuz un ile bezeyi yeteri kadar büyütmüş olacağız. Burada da açabildiğim büyüklükte açmaya özen gösteriyorum. 8 tane bezeyi açacağım. Sofra bezinin üzerine sereceğim. Ardından yağlama işlemine geçeceğim. Hamurun kıvamı o kadar güzel ki sizlerin de gördüğü gibi saniyeler içerisinde yufkayı büyüttüm. Bu yöntemle yaparsanız yufka açmakta hiçbir şekilde güçlük çekmeyeceksiniz. Hızlıca bir daha sizlere göstermek istedim. Bezenin altına ve üstüne bolca un serpiyorum. Oklava ile döndürerek bezeyi büyütmeye devam ediyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden yorumlar kısmına emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. 8 tane bezeyi de açtım. İlk açtığım bezeyi masanın üzerine serdikten sonra 200 gram erittiğim tereyağından yufkanın her tarafına bolca sürmeye devam ediyorum. Çöreğin en önemli detaylarından bir tanesi yufkayı yağlamada. Yağlama işleminde yufkanın hiçbir yerinde boşluk kalmaması gerekiyor, hamurlanma olmaması için. Evet, ikinci yufkayı üzerine kapattım. Yine yağlamaya devam ediyorum. Şimdi yufkanın iki kenarını içe doğru katladım. Yine boşta kalan kısmı yağlamaya devam ediyorum. Ardından rulo şeklinde saracağım. Tüm yufkalara aynı işlemi uyguladıktan sonra yine bezeleri buzdolabına kaldırıyoruz. 20 dakika boyunca bekleteceğiz, İçerisindeki katı yağın donabilmesi için. Bu arada ben tereyağı kullandım. Sizler dilediğiniz katı yağını kullanabilirsiniz. Hiç fark etmez. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Yine videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim.
Evet, tüm yufkaları yağladım. Şimdi tekrar buzdolabına kaldırıyorum. Hamuru ortalama 20 dakika boyunca buzdolabında beklettim. Sizlerin de gördüğü gibi hamurun içerisindeki katı yağ tamamen dondu. Şimdi bezeleri ortadan ikiye bölüyorum. Toplamda 8 tane çörek elde etmiş olacağız. Sizlerin de gördüğü gibi sadece parmak uçlarımla hafif ortasını genişletiyorum. İçerisine iç harcı ekleyebilmek için. Yine tüm bezelere aynı işlemi uyguluyoruz. Ortalarını genişlettikten sonra hazırladığım peynirli iç harcından tam ortasına gelecek şekilde ekliyorum. İç harcını ekledikten sonra tekrar beze haline getiriyorum. Bu işlem de oldukça basit. Sadece parmak uçlarımla sıkıca bastırıyorum. Tekrar beze haline getirdim. Ve yine açma işlemine başlıyorum. Burada merdane kullandım. Sadece birkaç defa bezenin üzerine bası uygulayarak genişletiyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine çörekleri yerleştiriyorum. Dilerseniz burada yağlı kağıt kullanmaya da bilirsiniz. Hamurumuz yeteri kadar yağlı zaten. Asla tepsiye yapışmayacak. Açma işlemini tamamladım. Çörekleri tepsiye dizdim. Üzerini kapatıp 10 dakika boyunca daha dinlendiriyorum. 10 dakikanın sonunda şimdi yumurta sarısı süreceğim. Bir adet yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Güzelce karıştırıp çöreklerin her tarafına sürüyorum. Sade olarak pişireceğim. Dilerseniz çörek otu, susam veya işlenmemiş haşhaşla da süsleyebilirsiniz. Çörekleri önceden ısıtılmış 190 derecelik alt üst ayar fırında pişireceğim. Bu sırada lütfen kontrollü olalım. Her fırın aynı değildir, değişkenlik gösterebilir. Çöreklerin altı ve üstü kızardıktan sonra hemen fırından alalım. Çörekler ortalama 40 dakika içerisinde pişti ve hemen fırından aldım. İlk sıcağı geçtikten sonra bir de servis için hazırlıyorum. Sizlere çıtırlığını ve iç dokusunu yakından göstermek istiyorum.
Ve sizlerin de gördüğü gibi çöreklerin dışı çıtır çıtır, içerisi kat kat oldu. Asla hamurlanma olmadı. Çok sık yaptığım tariflerimden bir tanesi, lezzet garantisi veriyorum. Sizler de bana güvenerek gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Tarifimi deneyen arkadaşlarım sonucu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.